Herkese merhaba. Bugün her gün kullandığımız teknolojinin kaputunun altına bakıyoruz. Bir uygulamanın neden saliseler içinde açıldığını, diğerinin ise neden sonsuzluk gibi gelen bir sürede yüklendiğini hiç merak ettiniz mi? İşte bu hızın ardında yatan gizli bir dil var ve bugün o dili, yani Big-O notasyonunu hep birlikte çözeceğiz.
Şu anı bir düşünün. En iyi, en pahalı telefonu almışsınız ama o çok sevdiğiniz uygulama tam en heyecanlı yerinde donup kalıyor. İnsanın sinirleri bozuluyor, değil mi? Peki ya size sorunun telefonda olmadığını, asıl cevabın çok daha ilginç bir yerde saklı olduğunu söylesem?
Tabii ki daha hızlı bir bilgisayar veya telefon almak işleri bir süreliğine hızlandırır. Ama bu aslında sadece bir yara bandı, yani geçici bir çözüm. Gerçek sihir, o kodun izlediği tarifte, yani algoritmanın kendisinde gizli. Asıl mesele donanımın gücü değil, yazılımın zekası. İşte bugün konuşacağımız konu da tam olarak bu.
Karşınızda Big O ama hemen korkmayın. Bu aslında çok basit bir fikir. Big O bir kodun kaç saniyede çalıştığını ölçmez. Hayır, asıl yaptığı şey çok daha akıllıca. Bu farklı algoritmaların verimliliğini karşılaştırmak için kullandığımız evrensel bir dil gibi. Yani elimizdeki veri 10 kat, 100 kat, hatta 1 milyon kat arttığında bu kodun performansı ne kadar kötüleşir sorusuna cevap veriyor. Bize en kötü senaryoyu gösteriyor.
Biliyorum kulağa biraz teorik geliyor olabilir. O yüzden gelin bu fikri somutlaştıralım. Sizi şimdi iki tane partiye götüreceğim. Emin olun bu basit örneklerle her şey çok daha netleşecek.
İlk partimizde görevimiz çok basit. Her misafire bir dilim pizza dağıtmak. 10 misafir varsa 10 dilim dağıtırsınız. 100 misafir varsa 100 dilim. Yani misafir sayısı arttıkça yapmanız gereken iş de birebir aynı oranda artıyor. Çok mantıklı değil mi? İşte Big O dilinde buna ON diyoruz. Gayet öngörülebilir ve kontrol altında bir durum.
Peki, ikinci partiye geçelim. Burada işler biraz karışıyor. Kural şu. Partideki herkes, istisnasız herkesle tokalaşacak. Sadece 10 misafir varken bile bu 45 tokalaşma demek. Ama misafir sayısı 100'e çıktığında hop, bir anda 4950 tokalaşmaya fırlıyor. İşte iş yükünün bu şekilde patlamasına, bu kabusa da ON kare diyoruz. Gördüğünüz gibi büyüme kontrolden çıkmaya başlıyor.
Yani aslında bu farklı senaryoları bir tür verimlilik merdiveni gibi düşünebiliriz. En tepede, en hızlı olan O1 var. Bu misafir sayısı ne olursa olsun işin hep aynı sürede bittiği rüya gibi bir senaryo. En altta ise tokalaşma problemindeki gibi iş yükünün patladığı, kaçınmak istediğimiz O n kare var. Pizza problemimiz ise bu ikisinin arasında gayet makul bir yerde duruyor. Bu merdivene bakınca insan doğal olarak şunu düşünüyor. O n kare her zaman ama her zaman O n'den daha kötüdür, değil mi? Yani tokalaşmak her zaman pizza dağıtmaktan daha yavaştır. Mantıklı. Ama acaba gerçekten öyle mi? Cevap sizi biraz şaşırtabilir.
Bakın şimdi ne oluyor? Bu tavşanla kaplumbağanın hikayesine benziyor. Eğer yarış kısaysa, yani elimizdeki veri azsa, şaşırtıcı bir şekilde teoride yavaş olan kaplumbağa, yani O n kare olan algoritma daha az adımla yarışı kazanabiliyor. Ama yarış pisti uzadığında, yani veri miktarı arttığında, tavşanın yani ON'in ne kadar verimli olduğu ortaya çıkıyor ve tablo tamamen tersine dönüyor. Ve işte bu bizi en can alıcı noktaya getiriyor. Big O'nun derdi 100 metrelik bir yarışı kimin kazanacağı değil. Onun asıl derdi bir maratonda, yani veri miktarı devasa boyutlara ulaştığında hangi algoritmanın ayakta kalıp hangisinin yolda kalacağını bize söylemektir. Her şey ölçekle ilgili. Tamam, teoriyi bir kenara bırakalım ve bu bilgiyi alıp işlerin gerçekten ciddileştiği, her milisaniyenin önemli olduğu bir senaryoyu uygulayalım. Milyarlarca kullanıcısı olan bir sosyal medya uygulaması düşünün. İşte size nihai test. Görevimiz şu: tam 1 milyar kullanıcı arasından aradığınız tek bir kişiyi bulmak. Evet, 1 milyar. Bu devasa saman yığınında tek bir iğne aramak gibi bir şey. Peki, bunu yapmanın yolları neler? 3 seçeneğimiz var. Birincisi, en basit, en saf yöntem, listeyi baştan sona tek tek taramak. İkincisi, daha akıllıca, tıpkı bir telefon rehberinde arama yapar gibi listeyi ortadan ikiye bölüp doğru yarıma odaklanarak ilerlemek. Üçüncüsü ise adeta bir sihir, aradığınız kişinin nerede olduğunu daha en başından bilmek. O ilk, en basit yöntemle, yani herkesi tek tek kontrol ederek arama yaparsak, en kötü ihtimalle, yani aradığımız kişi listenin en sonundaysa, yapmamız gereken işlem sayısı tam olarak 1 milyar. Uygulamanız çoktan çöker, kullanıcı da telefonunu duvara fırlatırdı. Şimdi sıkı durun. Peki ya o akıllı telefon rehberi yöntemiyle? 1 milyar kişi içinden doğru insanı bulmak sadece yaklaşık 30 adım sürüyor. 1 milyardan 30'a. İşte algoritmanın gücü tam olarak bu. Aradaki fark inanılmaz. Ve o sihir gibi olan en dahi yöntem? Cevap 1. Tek bir adım. İşte bu devasa farklar sayesinde Google'da anında sonuç alabiliyor, sosyal medyada arkadaşınızı saniyeler içinde bulabiliyorsunuz. Modern internet tamamen bu akıllı algoritmalar üzerine kurulu. Yani bundan sonra bir arkadaşınız gelip size böyle teknik ve havalı bir cümle kurarsa artık cevabı biliyorsunuz. Gözlerinizi kısıp şöyle diyebilirsiniz: Duruma göre değişir. Elimizdeki veri ne kadar büyük? Çünkü her şeyi belirleyen şey işin ölçeği. Hadi toparlayalım. Bugünün ana fikri ne? Big O, saniyelerle değil, büyümeyle, yani ölçeklenilebilirlikle ilgilidir. En iyi diye tek bir algoritma yoktur. Her şey yapacağınız işin boyutuna bağlıdır. Ve en önemlisi, devasa verilerle uğraşırken yavaş bir bilgisayardaki zeki bir kod, en güçlü süper bilgisayardaki aptal bir kodu her zaman yener. Bu teknolojinin temelindeki değişmez bir kanundur.
Bundan sonra bir uygulama telefonunuzda yavaşladığında eminim artık sadece "ah, telefonum eskidi" demeyeceksiniz. Belki de gözünüzün önüne perde arkasında artan veri yükü altında ezilen ve yardım edin diye bağıran o zavallı algoritma gelecek. Artık gerçeği biliyorsunuz.